Cümleten selamun aleyküm, nasılsınız TV ailesi? Ben de bugün kuzenimle evler yapacağız. Nasılsın Baran?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Hazır mısın ev yapmamız için?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 30 abone olacağım. O zaman yavaştan evimizi bir yapalım. 1, 2, 3. Ben buraya yapayım. 1, 2,
Ben de. 1, 2, 3 tane yapayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet.
Tam da 8'den 8, 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3.
Sen başka bir şey. Sen başka bir şeyden yap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. 1, 1, 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam da eşya nasıldan? Olmadı mı? Yani 8'li. Neyse boş ver. Işınlanmaya gerek yok. Şimdi böyle bir tane çatı yapacağım. Ama bu sefer bu bununla eşit olacak değil mi? Başka bir şey yapalım biz de. Tuğladan şimdilik bir olsun. Hatta dur dur biz bir tane huş mu yapsak? Huş yakışır mı ya? 1, 2 yakışır mı? 3 4 ben şey birazcık onun ses fazla gelmezse.
Tamam.
1, 2, 3, 4. Tam da 4'te 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Birazdan Baran'ın YouTube'undan da 3 kişilik ben Kadir falan oynayacağız. İnşallah güzel olur bu o video. Çünkü Baran'ın videoları emekli, yani güzel çekiyor. İnşallah çok izlenme olur. Evet. Evet. Baran güzel yapıyorsun değil, böyle çirkin falan yapma.
Evet.
Böyle.
İki katlı yapıyorum.
Ben de iki katlı yapacağım.
Ben de.
Videomuz 2 dakika olmuş. İyi, iyi maşallah. 27 abone olduk ya. Bir 30 ailesi. Çünkü 27 TV ailesi var çünkü. Burayı da ben altını şey normal odunla yapacağım ha. Baran 200 var. Şimdi avra bir tane güzel bir kuş yapalım. Güzel oldu mu?
Benden çalma ha kapıyı. Ben kapıyı öyle yapacağım.
Ve ben kuştan yaptım, neyse boş.
Demek ki vay be.
Ben de kapının hangisini yaparım?
Demek ki böyle olmuş he. Bana bak
Ben kapının üstten yapacağım bu arada.
ya da boş ver. Ben bundan yapayım. Güzel olmuş zaten, evet. Zaten 2-2 bu.
Vazgeçtim, ben siyah yapacağım.
Oğlum Baran bak. Düzgün yap zaten.
Tamam, ben siyah yapacağım.
Tamam. Zaten video çok sürüyor. Zaten bölmem. Evet.
Evet. Son abu bloklarımı da yaptım. Kapatayım üstünü.
Oo, bana sen hızlı çıktın.
Evet.
Buraya kapatacağız.
Evet. Yapalım, yapalım, yapalım. Bana
Ama senin Minecraft'ında güzel şeyler var değil mi? Şehrin inşa güzel. Yok. Yeni bir tane şehir oluşturacağım. Burayı da kır.
evet. Sen de güzel yapıyorsun bu arada.
Benimki farklı olacağı için bu daha başlangıç.
Ben yerlerini sonra yaparım ben.
Oğlum ben 2019'da oynadığımda böyle değildi. Çok fazla bir şey yoktu zaten. Bunlar hiç. Ama sonradan güncelleme geldi ya. Oha güzeldi. Ama şu anlık reklam geldi. Reklam, reklam. Yok. Sandım belki reklam geldi. Evet. Bu arada sen niye çıktı?
O kendisi çıktı lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Niye çıktı?
Vallahi bilmiyorum. Be, YouTube senden atmış olmasın şimdi.
Hı?
Oyun senden atmamış değil mi? Hele tekrardan bir çok bir gir.
Evet, bekleme tekrar.
Evet arkadaşlar, reklamı izledik. Baran da geldi.
Evet. Ben geçtim ikinci kata bu arada.
Başarabildim. Ama ben bunu hani birinci kat hiç güzel olmadı. Ben buna da evet bir kişi daha da gelecek. Baran katı. Bir dakika, kardeşim bana bir şey söyledi. Bir. Evet arkadaşlar, kardeşim bir şey sordu. Birazdan 3 kişi oynayacağız diye bir şey sordu ama neyse. 1, 2, 3, 4. Çatıyla Allah'tan yan yana değiller ha. 3, 1, 2, 3.
Hocam ben bu arada geçtim ikinci kata.
1, 2, 3, 4. Ancak sen Minecraft'a gelebilirsin bu arada. Şimdi çatıyı, şimdi bak ben bir tane balkon yapacağım.
Ben de bu arada yapacağım bu arada.
Tamam. Video bağlantı sonucu güncelleme. Kadir sen sonradan gel, tamam mı? Biraz Amara'nın videosundan çektiğimizde sen o sıra gelebilirsin.
Doğru.
Sen de Minecraft tıkla.
Mikrofon.
Tamam, başka bir Minecraft bulurum ben. Burayı da kır kır. Evet.
Ben geçtim bu arada ikinci kata.
Üf be, güzel güzel. Şimdi ben buraya bir pencere yaparız.
Ben bu arada balkon yapacağım bu arada.
Sanırım. Sen bari şey yap. Adı neydi? Evet. Bak. Buradan var ya, bak bana.
Efendim.
Bak kendine balkon yap ama birazdan senin videonda neler yapacağız neler. Ama bir 14 dakika çek, tamam mı? Ben birkaç dakika tek tek çekeceğim de. Çünkü videomuz 6 dakika olmuş. Kuzenim. Evet. Burayı da yaptım. Şimdi çatıya da geçeceğim. Önce burayı da bir yapalım. Ben burası benim evim olsun vallahi. Diğer evimi de satayım.
Oh be.
Aga be. Evet arkadaşlar. Reklam girdi, durdurdum. Her defasında bunu söyleyeyim. Haberiniz olsun, bundan konuşamadım.
Evet. Oh be, yanlışlıkla çatıları kırdım.
Ulan biz bundan sonra ev vs'si mi yapak ha? Böyle Minecraft parodilerimiz gibi. Böyle ev vs'si.
Yaparız.
Sence buna bu gider mi ya? Bu hele.
Ben çok güzel bir çatı. Çok güzel bir renk buldum.
Oo, bu ne güzel güzel bana o güzel ha.
Ondan ben yapacağım. Ben ondan yapacağım.
Şehrimiz birazcık gelişti.
Evet.
Burası TV ailesi işi.
Ben taşınacağım buraya. Alt kat benim evim, bu taraf benim.
Herhalde ben burayı herhalde alacağım. Güzel bir ev. Gördüğünüz gibi bir şey. Ben buraya bir çatı da yaparım var ya.
Evet.
Bir de balkon yaptığımda daha güzel oluyor.
Evet, gel gel biz bir yatalım.
Sen yatıyor, video 8 dakika olmuş ya. Hızlı bitirelim ki. Oğlum yatınca ne oluyor? Aydınlık zaten. Aydınlık yaptım ben.
Bana da aydınlık geliyor ama.
Yatmayak. Yat. Bir iki dakika zamanımızı alacak.
Evet. Benimkini çok alır.
Ben yuvarlaktan daha güzel yapıyorum ha. Başını yuvarlağa veriyorum. Tek bir hamlede yapıyorum bakın. İzlemekle burayı bırakayım. Şimdi izleyin ha arkadaşlar. Bak izleyin. Ve
Arkadaşlar ben de güzel yapabiliyorum.
bir de şimdi bak bak.
Yani hadi.
İzle bak. Bara.
Evet.
Böyle hızlı. Ben
Bu arada
hızlı daha çok seviyorum. Yani bu hatta ki artıya. Şimdi artıda yapsaydım var ya çok zamanımı alacaktı.
ben bitirdim. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Zamanım bitti. Ben bitirdim.
Şimdi bir balkon da yapalım.
Benimki güzel oldu bu arada.
Evet. Şimdi burada bir tane.
Ben yerlerini neyden yapsam?
Şimdi böyle bu böyle güzel gitmeli. Evet. Aga ne oldu lan? Kendi kendine gidiyor.
Evet. Ben yerlerini bundan yapacağım.
Ben bunu camdan yapacağım. Camdan daha güzel olur. Arkadaşlar puan vermeyi unutmayın ha. Sonra bana evlerimizi gezeceğiz zaten, tamam.
Tamam, ben seninkini ilk gezeceğim.
Ben şimdi bir aydınlık yapayım, bir de ben burayı bir kap.
Ben girdim içerileri yapıyorum.
Oo, video 9 dakika olmuş ha.
Evet.
Sıkıntı yok yani. Şimdi video bitirdiğimiz için sıkıntı yok, sıkıntı yok. <clears throat> Evet.
Vaktimi söyle bu.
Ben sen 50 abonede canlı yayın açtığında oyunla çek ha.
Evet, zaten çekeceğim ben onu.
Öyle ben ilkinde yüzümü göster. Evet arkadaşlar, burayı kapatsın da ben ilk yayında oyun oynayacağım. Sonra yüzümü göstereceğim. Zaten 50 abonede yüzümü göstereceğim de of. Aynı burada bir tane televizyon.
Lan niye olmuyor lan? Neyse bir girelim.
Tamam. Buraya bir tane buraya. Tamam.
Olmuyor benimki.
Aynı böyle yapalım, ben böyle daha çok seviyorum. Bir de
Benimki olmuyor bu arada.
nasıl?
Olmuyor. Giriyorum olmuyor.
Bir game mode'dan bir tane. Bir şey olmaz, şimdi yine girersem.
Bak. Şimdi ben bir çıkıp gireyim.
Şimdi ben bir tane daha da bilgisayar yapayım var ya. Üf, süper süper. Bomba gibiyim.
Evet, çağırın beni. Gelirim.
Abone olmazsa böyle böyle. Böyle bir tane.
Seni
Tam da güzel. Tam da action gibi ya. Video 11 dakika olmuş. Sıkıntı yok.
Bu arada ne ya?
Evet. Bir tane abone yapalım mı? Hadi bir tane. Neyse bir tane.
Anne oğlum.
Evet. Burada dörtlü yapacağım herhalde. Oo, bu güzel çıktı. Tamam, bu alsın.
Ah, sonunda girebildim lan.
Onu Baran benimki bitti ya. Bitiyor.
Benimki senin benimki.
Hatta benimki bitişiktir. Alt kata tabii ki de her zamanki yaptığımız inşallah bura. Evet, inşallah bura şey olur ha. Evet, oldu. Ha, buraya yaptığımız için buraya bir tane mutfak yapalım. Mutfağı böyle. <sighs> Buraya yaptığımız için benim envanterimden ne kadar bir şey varsa hepsini çıkarayım.
Sonunda lan. Çok yaptım da.
Yemek yapayım kendime. Evet falan ne varsa hepsini koy kardeş. Evet, dünyanın buradan da yemiştir. Evet, ben bunları Sabah oldu.
Evet. Evet olmuş.
Oo, demek ki yeni sabah oluyor he.
Evet.
Second. O video 12 dakika olmuş. Ben bir iki tane daha da bir şey yapıp bakalım ilk önce kim bitirecek sence? Ben bitiririm ya zaten. Sen büyük yaptın ya. Böyle olur mu? Ha, böyle olur. Çünkü ben arkadaşlar ben hızlı olduğum için böyle hemen bitiriyorum işte. Artıyla da evet bitti değil mi? Evet. Bir
Evet, o tarafı bitti. İşlerini de yapalım.
iki tane de elmas. Bir elmas, elmas.
O tarafını bunu da yapalım.
Abone de. Şimdi 3 tane elmasımız oldu. Tamamdır. 13 dakika videomuz oldu.
Ne taraftan kırayım lan?
Orada orası. Baran süre doldu herhalde. Evet herhalde. Evet bitti. Baran dur, Baran dur, Baran dur, Baran dur. Yoksa diskalifiye olursun. Çünkü ev.
2 dakika, 2 dakika yapayım mı?
Yo video yetmedi gerek ki. Biz dedik az önce 12 dakikada 12 dakikayı.
2 dakika, 2 dakika.
Ne? O zaman Baran sen benim evimi gez, ben de senin.
İçine.
Hadi.
Lan içine dakika yapamadım.
Tamam bir şey olmaz. Çık hadi. Video çok uzun sürüyor.
Tamam. Ben ilk seninkini gezeyim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi Baran'ım bir. Şimdi böyle geziyoruz. O Baran'ın içi güzel.
Güzel.
Bir üstü daha da var.
Güzel, güzel.
Yani Baran evin güzel. Ben buna 8 vereyim. Tamam, benim puanım 8 ama yerleri o biçim. Ben size söyleyeyim. Baran.
Ki ben de 10 üzeri 8.
Oğlum bak ben senin evini beğenmediğim için sen de mi verdin? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz da böyleydi. Bittik artık. Evlerimizi sevdiyseniz kaç puan veriyorsunuz yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 30 abone, 50 abonede görüşürüz.